Herkese merhabalar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle elektrik, elektronik ve ölçme dersinin uygulamalarından birisi olan erkek ve dişi fiş bağlantısı, yani seyyar kablo yapımı uygulamasını yapacağız. Seyyar kablo uygulamasında dediğim gibi bir adet kablomuz, dişi fiş olarak adlandırdığımız fişimiz, erkek fiş olarak adlandırdığımız fişimiz var. Dişi fiş zaten gördüğünüz gibi prize benziyor. Ee, erkek fiş de normal bildiğimiz fiş yani. Biz bunun bağlantısını yaparken ben burada size resmettim. Hemen oradan bir kısa bilgi vereyim. Ondan sonra uygulamamıza başlayalım. Erkek fişimizde de dişi fişimizde de bağlantı aynıdır. İkisinin de iç yapısında gördüğünüz gibi üç tane vidadan oluşan kontak vardır. Bizim bunlardan ortadakiler her ikisinde de sarı yeşil kablomuzun bağlanacağı topraklama, topraklama yeridir. Sağ ve sol taraflarda eğer fişimizin içinde yazıyorsa L ve N yazan kısımlarda L olan faz, N olan nötrdür. Faz dediğimiz kablo rengi kahverengi kullanılır. Nötr dediğimiz kablo rengi ise mavi kablo kullanılır. Ve içini açtığımızda kimisinin yazar, kimisinin yazmaz. Yani atıyorum burada L yazar, burada N yazar. Ben getirir buraya kahverengiyi, buraya maviyi bağlarım. Ama yazmazsa hangisini nereye bağladığım fark etmez. Çünkü bu bir alternatif akımda kullanılan elemandır. Alternatif akımda da zaten akımın yönü frekansa bağlı olarak saniyede sürekli değiştiği için bizim için faz ve nötrün bağlantı yerlerinin pek bir önemi yok. Doğru akım gibi değildir yani. Bu bilgileri verdikten sonra, yani bilgilerimin aslında özeti şu. Ben içini açtığımda erkek fişimin ve dişi fişimin bunların içinden üç tane vida çıkacak. Vida klemens yeri çıkacak. Ve bunların ortadakine, yüzde doksan ortadakine ya da topraklama işareti olanı diyelim. Topraklama işareti olanla sarı yeşili bağladıktan sonra sarı yeşil kısmı kahverengi ve maviyi sağ ve sol tarafa rastgele olarak bağladığımda elemanım çalışacaktır. Şimdi hemen uygulamamıza geçebiliriz. Önce erkek fişimizi bağlayalım. Erkek fişimizi bağlarken erkek fişlerin genelde bakın şurasında bir tane vida olur. Hemen o vidayı açıyorum. Bu vidayı açtığımda diş fişi şöyle artık kenara koyuyorum. Bu vidayı açtığımda artık bunu buradan söküp alabilirim. Bunu söküp aldım. Bunu her zaman bağlantı yapacağım kablodan geçiriyorum. Bakın şu şekilde. Şu şekilde bağlantı yaptığım kablodan geçireceğim. Çünkü eğer bunu yapmazsam, eğer ben bunu yapmazsam bunu bağladığımda bu dışarıda kalacaktır ve takamayacağımdır. Takamayacağım için de yaptığım bağlantıyı söküp tekrardan şunu yapmam gerekecek. O yüzden bunu unutmuyoruz. Önce e, kapağını geçiriyoruz. Ondan sonra bakın Erkek fişin içinde iki tane sağda solda vida ve klemens yerim var. Bir tane de ortada var. Ortadaki dediğim gibi daha önce topraklama. Topraklamayı buraya bağlayacağım. Zaten burada topraklama işareti de var. Burada da L yazıyor ve burada N yazıyor. Ben demek ki buraya L yazan yere kahverengi, N yazan yere mavi kablomu bağlayacağım. Hemen kablomu şurayı açıyorum. Burayı açtım. Bunu açılışı şu şekilde bir tanesini açıyorum. Diğerini ise biraz gevşetip hareket etmesini sağlıyorum. Tam açmama gerek yok bunu. Ben bunu ölçeceğim ilk önce. Hangisinin nereye geleceğini öğrenmek için. Şu an kablolarımın uzunlukları güzel duruyor. Hemen uçlarını biraz açalım. Hemen el aletimle kabloların uçlarını soyuyorum. Çok uzun soymuyorum çünkü içine girdiğinde dışarıda herhangi bir çıplaklık kalmasın diye. Kısa devreye neden olabilir veya elimizi değdiğimizde çarpılmalara neden olabilir. Böyle kısa bir soyuş yapıyorum. Ondan sonra nötr ve fazımı önce takıyorum. Çünkü şimdi her erkek fişin yapısı farklıdır. Bu gördüğünüz erkek fişte de nötr ve faz belli ki içeriye kadar gidiyor. Yani daha uzun. Uzun olduğu için bakın şu an topraklama gireceği yere yetişmiyor. Yetişmesi için önce bunları yerleştirmem lazım. Açtım. Bakın. Klemenslerin hepsini açtım. Gevşettim. Topraklamayı da aynı şekilde. Faz ve nötrü ileri ittikçe artık topraklama da yerine oturmak için yeterli seviyeye geldi. Bakın hepsini şu an yerleştirdim. Hepsi yerleşmiş durumda şu an. Ve sıkıyorum. Üçünü de sıktım. Üçünü de sıktıktan sonra hafiften çektirerek iyice yerleştiğinden emin oluyorum ve artık burayı kapatabilirim. Geldim, bunu da sıkıştırıyorum. Artık kapağımı kapatabilirim. Şimdi kapağı kapatırken de bakın burası plastik. Arka tarafında ise gördüğünüz gibi vida deliği var. Yani bunun içeride sabit kalmasını sağlayan vida deliği. Bizim çevirdiğimiz zaman bunu şöyle bakın şurada vidanın oturacağı delik var. Yani ben şu delikle bu deliği üst üste bindireceğim ki vidayı bağladığımda erkek fişim tam olarak otursun. Şöyle sıkıştırıyorum.
Güzelce. Vidamı taktım ve artık sıkabilirim. Tam oturmadı sanırım. Biraz daha itiyorum. Evet, şimdi oturdu. Hiç zaten gördüm şu an üst üste bindiğini. Vidam da rahatlıkla girdi. İşte erkek fiş bağlantısı bu kadar. Şu an bağlantımı yapmış durumdayım. Dişi fişimde de aynı erkek fişte olduğu gibi bir tane vida var. Bu vidayı açıyorum ilk önce. Önce bu vidayı açıyorum. Affedersiniz. Ve bunu şu şekilde çekiyorum. Bakın. Çekip alınca baktığımda yine bir tane ortada topraklama şurada. Sağ ve sol tarafta da faz ve nötr bağlanacak e, yerlerim var. Klemenslerim var. Hemen ortayı açıyorum. Ortayı açtım. Şöyle kenara koydum. Bunu da birazcık gevşetip hareketlerle getiriyorum. İşte böyle. Kablomu ölçeyim hemen. Kablomu ölçüyorum şuradan. Topraklama uygun ama faz ve nötrü kesmem gerekecek belli ki. Hemen yan keskimi alıyorum şuradan. Nötrümü şu kadar kessem uygun. Buradan kestim. Bakalım fazı ne kadar kesmem gerekecek. Şöyle ölçümü alıyorum yine. Onu da şöyle kessem yeterli. Yan keskimi koydum. Ölçümü aldım. Artık uçlarını açabilirim. Yine uçlarını çok açmıyorum. Dediğim gibi dışarıda çıplaklık kalmasın diye. Uçlarını hemen buruyorum. Bağlantım hazır. Burada da uzakta olan önce bağlanıyordu. Az önce göstermiştim erkek fiş bağlantısında. Burada da uzakta olan topraklama olduğu için önce topraklamayı bağlayacağım. Ama önce ne yapıyorum? Vidalarımı gevşetiyorum.
Gevşettim bunu da. Bunu da gevşetiyorum. Topraklamayı bağlayınca diğer ikisini daha rahat bağlayacağım. Evet, topraklama girdi. Hemen onu sıkıştıralım. Tabi burada yapmamız gereken, az önce erkek fişi bağlantısında uyarmıştık. Şimdi kendimiz unutuyoruz. Unutmamamız gereken en önemli şey neydi? Önce kapağı atıyorduk. Kapağımızı attık. Ondan sonra işimizi yapabiliriz. Hemen topraklama kablosunu bağlıyorum. Bu bağlantımdan sonra faz ve nötrü karışık olarak bağlayacağım. Nötr burada. Hemen şöyle elimle bir kavis veriyorum ve bu kavisle bağlantımı gerçekleştiriyorum. Kolay bir bağlantı, zor bir bağlantı değil. Sıkıyorum bağlantımı yaptıktan sonra. Nötr de tamam. Fazımı da aynı şekilde şöyle küçük bir kavis veriyorum elimle. Kavis verdikten sonra yerine yerleştireceğim. Ama tabii şu engel oluyor. Bunu da çıkartırsam benim için daha iyi olacak. Bunu çıkartmam benim için daha iyi olacak. Şöyle aldım kenara. Fazıma da o istediğim kavisi vererek yerleştirmemi gerçekleştirdim. Şu an o da tamam. Hemen sıkıyorum onu da. Şu an tamam. Hemen kablomuzu sabit tutacak olan başlığımızı da takıyorum. Şöyle ikinci vidasını da takıyorum. Kablo biraz kalın olduğu için tam oturtamadım.
Çekiyoruz. Yuvasına oturdu şu an. Sıktık. Ve şimdi hemen kapağımı kapatıyorum. Kapağımı kapatırken yine vidalı kısma dikkat edeceğim. Benim vidalı kısım burada değil, içinde de değildi. Bakın şöyle çevirirsem burada vida yeri var. Şurada bir delik. Burada da vida yerim var. Şimdi bunları üst üste getirmeye çalışacağım. Hemen şöyle aldım. Ve vidamı kapatıp çalıştırmaya hazırız. Erkek fişim de dişi fişim de bağlanmış oldu şu an. Uygulamamız bu kadardı. Hemen uygulamamızın çalışmasını deneyelim. Erkek fişimi buradan hemen bir prize takıyorum. Dişi fişimi de şurada bir tane benim küçük led ışığım var. Led ışığımı getirdim, şöyle koydum ve açtım. Siz de görün diye. Şu bağlantımı yaptığımda onun yanması gerekli. Ve bağlantımı yaptım. Gördüğünüz gibi led ışığım yandı. Çektiğimde söndü. Tekrar bağlıyorum. Bağlantımı yaptım ve yandı. Gördüğünüz gibi erkek ve dişi fiş bağlantısı bu şekildeydi. Siz de evinizde çok rahat bir şekilde güvenlik kurallarına uyarak bu bağlantıları yapabilirsiniz. Videomuzu izleyerek de bu bağlantımızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Size bugün anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, önermeyi unutmayın ki videoların devamı gelsin. Kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.